Tam bu duygusal müzikleri falan tabi... Bir saniye. de <laughs> Sosyal medyada birkaç kişi şey gördüm. Tamam mı ne koyayım? Orman işte. Ne büyüttünüz falan diyorlar da. izleyin abi şunları. <laughs> Şu anda arkadaş biz canımızı kurtardığımıza şükür ediyoruz. uzaktaydı. Dediler buraya dokunmaz. 15 dakika sürmedi. Yukarıda ev. Bu arada öyle bir de yangının da öyle bir lanet tarafı var. Uzakta sanarsın bir rüzgara 5 dakika evine kadar gelir. Yandı. Burada restoranım yandı. Bütün hayatım bitti. Devletimiz sağ olsun. İnsanlara helal olsun valla. Özel teknelere gelip tur tekneleri, deniz tekneleri. Ufacık tekne bile, jet ski bile geldi. iki kişi aldı götürüyor. Bakın şuradan aldı götürüyor şu anda insanlar. Başka tekne. Tüm... Ya bu demeye çalıştığım bu anladın mı? Yani bana sorarsanız yardım böyle yapılır. Yani diğer türlüsünü zaten devlet yapacaksa yapacaktır. Ben vatandaş olarak, siz vatandaş olarak buradaki insanlar bir vatandaş olarak geçtim vatandaşı insan olarak dokunması gerekiyor böyle şeyler abi elini temas ettirmesi gerekiyor ben yardımın böyle yapılması gerektiğini inananlardanım yani tamam ben de sosyal medya fenomeniyim güya ama sosyal medya fenomeni olarak hadi arkadaşlar para yollayın şuraya bağışlayalım yapmak artık bana yetmiyor yani çünkü uzaktan gördüğümüz şekilde değil işler. Orman yanıyor tamam oradaki birkaç köy evi yanmış tamam. O zaman biz şu kuruma bağış yapalım da onlar da oraya iletsin. Yok abi ben görmek istiyorum yani. Ya arkadaşlar siyasete çevirmeyin hemen ammana koyacağım. Bu siyaset değil ya. Siyaset yani olayı değil şu an bu insanlık ya. Şu an bu. İnsanlık şu an bu. Siyaset. Geçin şu siyaset Müslüman yapmayın bu? abi. Ben siyaset sevmiyorum ya. Yapmayın şu siyaseti. Ya. ya burada adam ağlıyor. Kan kusuyor adam kalkıp ona buna sövüyorsunuz bilmem ne. Yapmayın abicim. Durun. Buradan gitmemiz lazım ama. Vay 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 vay. Çok büyük mahvoldu. Ve bize doğru geliyor. Ve bize doğru geliyor arkadaşlar. Allah'tan rüzgar ters esiyor. O yüzden yangın çok yayılmadan İnşallah bir an önce müdahale ederler. Evet, ilk müdahale başladı. Burası Berkay'ın orası. Oteli boşaltın! Oteli boşaltın! Farkındasınız değil mi? Hep böyle yazlık alanlarda oluyor bu. Yani otel çevreleri, eğlence yerleri. Sanki bana öyle geliyor yani. Berkay doğa doğa doğayı oynayan bizim flawless lan. Of. Ya bunlar hadi ben neyse yapayım. asıl Ay. köy kesimleri

Dur bir dakika şucu bir yakalayayım da bir yazısını. Neyse bulamadım. Berkay da anlattığı şeyin fotoğrafını atmış ya. Burta. Arveus oğlum bak siyaset yapmayından kastım o değil. Bir şeyleri eleştirebilirsiniz oğlum. Hepinizin özgür ifade hakkı var. Ama bunu küfür ederek, bunu söverek, bilmem ne yaparak yapmayın diyorum. Siyaset yapın ayrı konu ama bunu ya şöyle bir acı dönemde bile e, kutuplaştırarak ve küfrederek sadece beddua okuyup anabacı söverek çözüme ulaştıramazsınız. Ülkede e, uçaklar çalışmıyor işte yangın e, söndürmek için gerekli olan uçakların ne durumda olduğu falan bunları konuşun oğlum bunları konuşmanız lazım zaten bunlar konuşulması gereken şeyler. Kimse siz bunları konuşuyorsunuz diye, bunların yorumunu yapıyorsunuz diye ee, Silivri'ye yollamaz. Bunları düzgün şekilde ee, adam gibi anlatabilmeniz lazım. Ben böyle bir kelime çıkardığım zaman burada sadece küfürler dönerse kimseye bir faydası yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Siyaset yapmayından kastım yanlış olan bir şeyi susun konuşmayın diye vurgulamamdan değil. Beni o konuda yanlış anlayanlarınız var. Ben siyaseti sevmeyen bir adamım. Siyasi tartışmaları sevmeyen bir adamım. Konu ülke ise konu şu vatandaşın, şu köylünün, şuradaki yanda oturan insanın yani herhangi bir vatandaşın ya da herhangi bir hayvanın ölmesi ise, mağdur olmasıysa, kanser hastası bir teyzenin paralarını yanmasıysa, çocukların ölmesi ise, evleri yanmasıysa ve bunlara sebep olan şeyler neyse bunları ayrı tartışırız. Bunlar ayrı kavgası yapılır. Ama şu an o zaman değil. Şu an zaten acı çeken insanlar var. Şu an zaten ciğeri yanan insanlar var. Benim bu yayın açma sebebim, biz kendi ekibimiz olarak elimizden ne geliyorsa, bizi izleyenler tarafından nasıl bir yardım gelebiliyorsa, para anlamında söylemiyorum bunu, bir şeyler yapabilmek. Dert değil. Yani şu olayların bir hafta sonra, on gün sonra, üç ay sonra, beş ay sonra tekrarlanmayacağının garantisi yok. Bunların, al şey denizdeki yaşadığımız mevzu kimse konuşuyor mu? Konuşmuyor. Müsilaj dedik bilmem dedik bir hafta iki hafta üç gün dört gün olaylar çıktı bak fıs uçtu gitti yangın üç, ay, üç gün beş gün sonra uçtu gitti bunun olmaması lazım ve de ne oluyor biliyor musunuz herkes belasını okuyor herkes isyanda herkes sosyal medyadan paylaşımını yapıyor herinden gelen desteği yapıyor ve beş gün sonra şurada evi yanmış teyzem evi yanmış dedem oturuyor böyle boşluğa bakıyor. Anlatabildim mi? İlla ki yardım edenler olacaktır falan. Benim de tek derdim bunun bir parçası olmak kendi ekibimizde. Bu kadar. Ya olayı böyle küfürle, kıyametle tamam anlıyorum işinizde patlıyor, benim de patlıyor. Bilmem ne oluyor ama bir faydası yok. Bir faydası olsa eyvallah. Şimdi neyse şu videoları izleyip de şey yapmak istemiyorum ama Görün istedim. Küçümseyenler var. Onlar görsün istedim. Var yani bu... hayvanlar Bak şu gibi. adamı bir dinleyin şu ya. Bir tarafı. Şimdi bir yangın daha geliyor. Her yerden bu taraftan geliyor.